Herkese merhaba. Güray serisine <laughs> istemeyerek olsa devam ediyorum. Şu anda e, internetten bulup sonra telefonla e, kafa dengi olduğumuzu anladığımız bir kardeşimin evine geldim. Güray'ın pabucunu dama attık arkadaşlar. Bundan sonra Güray değil Timur'la diye bir serimiz olacak. Şimdi o zaman geçelim. Ben neler getirdim? Önce bir balıklara bakalım. Oradan kaldığımız yerden devam edelim. Neler olacak ama Samp'tan önce e, şimdi göstereceğim <laughs> kepçeyle.
Ya vallahi dur göstereyim.
Göster abi. Neyse şimdi şimdi biz aksiyon kısmına geçelim.
Hep beraber gidelim abi.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Çok heyecan yaptım abi.
Heyecan yaptın değil mi? Bak aranızdaki fark bu. Güray şakır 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 şakır. Şu yok mu? Çibili çibili bibli bom bom bom. <laughs> Aynen öyle çakıyor.
Şak şak şak. Bak şu an yüzde altmış dip çekimi yapıp akvaryumun yüzde altmışı yani aşağı yukarı üç yüz litreye yakın su çekip direkt çeşmeden
Bu dakikadan sonra linç geliyor. Akvaryuma fışkırtıyorsun, döküyorsun yani.
ne iş yapar bu?
Bu akvaryum su düzenleyici, koku giderici, bakteriler, e, içinde bakteri, probiyotik, maya e, kültürleri, e, karbon, yani var, bayağı bir şey var.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim sana. Güray kıskansın. Ya Güray için geldik. Sen bu arada Güray sana çok teşekkür edecekler. Şüphen olmasın. Tanışırsınız inşallah.
İnşallah.
E, Güray için buraya geldim. Biliyorsun seni neden aradım çok iyi biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bir, çok değer verdiğim bir kardeşime söz verdim. Arkadaşlar herhalde şu anda saat ikiye geldi. Balıkları koydum. Hava taşlarını da ayarladık. Damıtmaya başlayacağım. Akvaryumumuz bu olacak. Boşalttık buradaki akvaryumun içinde balık kalmadı. Bir tane saklanmış. E, heh, bak şurada. Çipi mi var? Balıkları akvaryuma koyduktan sonra da yine paylaşacağım sizlerle. Araya girmek zorundayım. Bir açıklama yapacağım arkadaşlar.